Herkese merhabalar. Ben hazırlandım. Şöyle göstereyim. Ee, okulun son haftası koronadan şeye girince, karantinaya girince birkaç evrak işim kalmıştı stajyer öğrencilerle ilgili. Şimdi onların staj yerlerine gidiyorum. Kapatıyorum. Sonra tekrar görüşürüz. Stajyer öğrencim birisinin iş yerini hallettim. Muhasebeciden çıktım. Şimdi de sanayiye gidiyorum. Otosanayine. Sanayide de bir öğrencim var. Ay, tam video çekerken asansöre başkası bindi. O yüzden ben de rahatsız olmamak adına kapattım. Maskem de açıkmış, bir an Allah'ımdan korktum. Ah, şimdi otobüs durağına yürüyorum. Otobüs bekleyeceğim ama çok soğuk. Bir yandan da çekiyorum ama insanlar da rahatsız olmasın istiyorum. Şöyle Çorlu Meydan'dayım şu an. Karşıya geçelim kimse yokken. Yani Çorlu Meydan değil de belediye diyeyim, daha doğru olur. Meydanı heykel olarak kabul ettiğimiz için biz. Evet, şimdi kapatayım. Otobüse bineceğim. Durak kalabalıktır zaten. Sonra tekrar açtığımda görüşürüz. Evet, ben sanayiden çıktı, yani çıkmak üzereyim. Şu an hala sanayinin içerisindeyim. Ah, çok soğuk hava. Aşırı derecede soğuk. Vallahi ellerim dondu. Maskemi çıkarmak istiyorum. Ama <laughs> soğukta çıkarmak da istemiyorum bir yandan. Şöyle. Neyse. Burası daha biraz daha kuytu. Umuyorum ki maskenin altına rujum falan bulaşmamıştır.
Bu kar bize fake atıyor. Trollüyor. Ne diyeyim artık. Oh, yerlerde buz kaymadan şuradan bir geçeyim. Bir tane küçücük bir köpek. Ay. Of, köpeklerden de korkuyorum ha. Yani daha doğrusu ne yapacaklarını kestiremediğim için korkuyorum. Yoksa normalde severim. Doğal olarak. O yüzden o da biraz beni çekimser yapıyor hayvanlara karşı. Vallahi Çorlu'nun her yerin, yani Çorlu'nun her yerinde derken Çorlu'nun çevresinde her yere kar yağdı. Öyle böyle değil. Çorlu'yu es geçti. Evet, sanayinin içinden çıktım. Sanayi arkamda kaldı artık. Of, şu an Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'nın yanından geçiyorum. Bunlar da ne evleriydi ya bunlar? Öf, unuttum, şu tarafında bu evler var, binalar. Oh, bu tarafında tabii şu an ağaçlar var, gözükmüyor. Ticaret odası. Of. <laughs> Ay vallahi çok fena üşüdüm. Şimdi okula gidiyorum, otobüse bineceğim. Vallahi saçım başım bugün var ya, bu saç beni delirtti delirtti. Hiçbir şey yapamadım. Ne toplayabildim, ne toka takabildim. Şöyle biraz tel tokalar tutturayım dedim. Onda da rüzgarı hesaba katmadığım için. Şöyle saçım başım artık. Ne yapalım? Havanın azizliği. Yapacak bir şey yok. Buradan dönüşte de Taner'in işi müsait olursa market alışverişi yapmak istiyoruz beraber. Zaten evde hiçbir şey kalmadı yani gerçekten <laughs> bugün Arya bile anneme. Annem gelirken ne istersin kızım diyor. Anneanne yoğurdumuz yok, marketten bize yoğurt al diyor. <laughs> Yavrum benim ya. Allah. Bu sefer değişiklik yapıp Tarım Kredi Kooperatiflerinin marketi var evimize yakın. Oraya gideceğiz. Bakalım uygun bir şeyler bulursa şimdi kapatıyorum. Durağa da geldim. Yolun karşısına geçip otobüse bineceğim. Görüşürüz. Okuldan çıkıyorum. O çok önemli evrakları da verdiğime göre artık Taner'e, evime gidebilirim. <clears throat> Şimdi Taner'le de konuştum. Bu arada burası böyle okullar bölgesi. Böyle her yerde okul var. Şurada ileride adliye var, hükümet konağı. Ee, şu okulun arkasında da hastane var. Burası böyle bayağı kamu kuruluşlarının olduğu bir bölge gibi. Ay ters taraftan gidiyorum. Keşke arkaya çıksaydım. Neyse artık. Arka taraftan e, bu ön yoldan geçen otobüs arkadan dönüyor. En azından buradan kaçırdıysam bir arkadan yakalamam daha kolay olurdu. Ve çok fazla bekleyip oyalanmamış olurdum ama artık dalgınlığıma geldi. Boşu boşuna bu soğuğu yedim şu an. Ama yapacak bir şey yok.
Neyse, evraklarımı teslim ettim. Görev beklemez. Ne yapalım? Böyle kameradan bakınca da okul yolu da bayağı bir güzel gözüküyor ama etrafında şöyle baktığınız zaman çok hoş değil aslında. Bu arada ben telefonla çekiyorum videolarımı ve Xiaomi'de sanırım böyle problem varmış ya da benim telefon modelimde Xiaomi'de benimkine ait. Ee, düzenleme yaptığım programda videolar açılmıyor. Yani ses klibi olarak açılıyor. M P dört olarak açılmıyor. Video olarak açılmıyor. Nasıl çözeceğim bunu bilmiyorum. Videoları düzenleyemedim. Bayağı da birikti. Artık böyle bir yolunu bulursam onları bir an önce düzenlemem lazım. Artık iki güne bir ya da gün aşırı video yüklerim. Şimdi kapatıyorum. Durakta otobüs bekleyeceğim. Oh, görüşürüz tekrar. Sanıyorum artık markette görüşürüz. Orada çekebilirsem çekeceğim. Elma içmez değil mi Arya tek elma?
Kaç aldım? Alma alma.
Niye? Pahalı mı? Küçüklerinden alalım Arya için. Dur bakalım şimdi pirinç. Ha? Burada mı oluyor küçüklerinden? Var ki evde. Almadık mı geçen?
Bilmiyorum kaç lira.
yetmiş iki lira diyor pirince. Belki normalde fiyat bilemiyorum.
Bak yüz dokuz lira ya.
Kaç?
yüz dokuz.
Alabiliriz biliyor musun? Ne olur mu? Evde çünkü az kaldı ya. yüz dokuz lira. Heh, bir tane burada bir çay varmış. Mayıs çayı, Mayıs çayı. Bir övdüler, bir övdüler. Denemek istiyorum ama hangisi Mayıs çayı?
Hani hangisi Mayıs Organik siyah yazıyor işte o mu?
Hani Mayıs falan yazmıyor.
İlk hasat yazıyor işte.
Bu ilk hasat mı acaba Mayıs dedikleri? Yarım kilosu yirmi sekiz lira. Çok değil mi aşkım? Yarım kiloya yirmi sekiz. Başka çay da yok herhalde. Sadece buranın kendi çayı var değil mi? Abur cubur bölümü. Evet.
Bak on üç on.
Kaç?
on üç.
Allah, Provis on üç. Tamam, al bir tane Provis o zaman. Normal çok atıştırmalık almıyoruz biz böyle şeyler ama.
Omuzlu değil.
Ben bilmiyorum aşkım ki dikkat etmemişim hiç. Bakıyorsan şuradan. Şöyle un kırk altı lira, kırk altı buçuk lira kilosu. Şey beş kilosu. Valla buradan çikolata alayım ama çikolata pahalı geldi bana ya.
Ay şimdi aynı, aynı. Her yerde aynı.
Hayır, genel olarak pahalı geldi.
İşte genel olarak aynı oldu işte öyle abi.
Alma alma boş ver.
Şuradan dur. Şunlardan birkaç tane daha alayım bari. Canım çektiğinde böyle çikolata.
Evet, ayçiçeği kırk beş falan olmuş.
Bir ay çekirdeği bile dokuz kırk beş, şöyle göstereyim.
O bile lüks olur ama.
Bak şurada şey var, yirmi iki liraya.
Boş ver ya. Ben istemiyorum.
Evde var gerçi, çok zaten evde.
Fesleğenli patates çipsiymiş bak şu.
Nerede?
dokuz liraymış. Yuh, o kadar para mı?
Ama bun-, bunlar bile kaç? beş küsür.
Boş ver ya, alma bir şey. Hadi gidelim.
Lokumlar kaç paraymış?
otuz, on, en ucuzu sade lokum.
<laughs> Ay, ister lokum olsun evde dedim ama seviyoruz biz lokum çünkü.
on dört.
Neyse artık. Hadi ilerleyelim. Badem içine bak, on yedi lira on sekiz lira diyor. yüz yetmiş gram Allah'ım.
Tahin varmış, tahin.
Hı?
Ha.
Zeytinlerle işimiz yok. Baharatla işimiz yok. Tamam. Baharatla işimiz yok değil mi?
Yok yok.
Bunları da böyle tek tek dizmişler.
Evet çünkü alan şu şimdi kaç tane alıyorduk bak yirmi beş buçuk olmuş.
Aa, ben öğrenciyken bunlar çok ucuzdu değil mi?
Evet evet.
Ucuz diye alıyordum. Kıyma ne kadar oluyor? Kıyma. otuz iki lira. otuz beş lira.
Ama dört yüz gram.
Uygun mu? Nerede dört yüz gram yazıyor?
Üstü.
Ha, hepsi mi dört yüz gram kutuların?
Hı hı.
Evet. dört yüz gram otuz iki liraymış. Ben de uygun sandım. Bu bir aldatmaca.
seksen iki lira.
Bir aldatmaca. Tavuk mavuk bir şeyler alalım mı?
Yok yok oradan bir şey alma.
Evet. Bu taraftan var tabii ki.
Ne?
Annem yoğurt getirdi ama ee, peynir aldın sen. Ha, yok o zaman.
Oradan peynir almayız ya.
Çilek ayran yok burada zaten.
Peyniri şeyden alırız.
Ee, burada bir şey yok, yok.
Orada altı buçuk lira. Al geç geç buradan almış.
Annem getirmiş dört kutu falan şey.
Ben alırım şeyleri.
Yoğurt. Burada indirim falan olmuyor herhalde değil mi? Hani değişik peynir meynir denesek.
Taraftan alıyorsun.
seksen lira soğuk tereyağı. yüz yirmi lira.
Hmm.
Sucuk.
Kilosu.
Şöyle bir ürün buldu Taner. İçeriği de temiz herhalde, tam gözükmüyor ama. Aşkım harbiden ha. Bitkisel yağ.
Burada yazıyor.
Bir şey yok içinde. Güzel midir ki bu? Keçi boynuzlu fındık kreması çocuklar için.
Bence aryalara sürüyorsun ya, iyi o.
Evet, alalım bunu, Arya için alalım.
Yani denemiş olursun en fazla.
yirmi beşe tahinli krema, bayağı da değişik bir şeyler var ha. Kuş sütü fındık kreması. Bu ne kız, içinde kuş sütü mü var? <laughs> Yer fıstığı ezmeleri.
Süt varmış ya.
Ay, bana kalsa hepsini alırım. Keçi boynuzun helvası bile var bak.
Boş versene be.
Keçi boynuzu tahin helvası. Ay çok enteresan.
Ay. Ha, hemen yemeği hazır mı?
Hazır.
Şöyle bir konserve var.
Evet evet hemen hazır.
Allah.
Kıyması da var lan.
Netlemedi. Ha. Ha, kıyma da var.
Konserve kıyma.
Konserve kıyma hiç görmemiştim.
Çocuklara yapmak için biliyor musun? Bir şey yaparken.
Pratik. Bu sekiz yüz gramı elli beş lira. Bu da e, yine sekiz yüz gramı altmış yedi lira.
Gayet iyi bence.
İyiymiş. İlk defa gördüm. Köy tavuğu var. Aa, ördek var. Pekin ördeği. Somon.
Evde Pekin ördeği. Nereden biliyorsun Pekin'de
<laughs> Öyle yazıyor. Pekin ördeği yazıyor. Ispanaklı erişte. Ha. Aa, şöyle bir şey olur mu?
Pekin. Kesme çorbayı anneme söyleyelim yapsın.
Çorbalık. Taner on beş lira divanı aldırmadı. Çam kozalağı reçeli.
Evet evet. Şu makinesini yıkayabilirsin lütfen.
İyi o zaman kullanabiliriz.
Kullanat değilmiş.
Tamam, al onu kullanalım.
Tamam hadi.
Peçetemiz, her şeyimiz var.
Dondurulmuş saplı.
Aa. Kaç para salep? yirmi üç lira. Alalım mı? Annem seviyor. Evde yapmayacağımıza göre yakın zamanda diğerini. Dur. Dondurulmuş salep de. Dur bakalım içelim. İnşallah öbür salepler gibi değildir.
Süt, şeker, süt tozu ve salep.
Tamam hadi. Salça, aa, domates salçası.
Domates salçası bitti mi? Aa, bunu alalım, kredi uygun.
Bir de bizim tatlı biber salçamız yok aşkım galiba.
on iki lira mı niye? sekiz lira iyi.
Neyi?
Ama o niye on iki lira? Bir özelliği var demek.
Aynı şey değil mi?
Değil.
Duble konsantre diyor. En az yüzde yirmi sekiz bilmem ne.
Bunda da yüzde yirmi sekiz Brix.
Bu duble konsantre.
Tam bunu alalım o zaman. Bir ithal herhalde altı.
Aa, cici bebeğe bak. Küçücük alıyoruz. Kaç para bak.
Ben bilmem. Diyorum.
Hmm, slipler fena değilmiş.
Çocukların şeyi var burada bak.
Bir şey kendimize de.
Kulak çöpü.
Bir tane kendimize, bir tane de onlara aşkım.
on lira ama pahalı mı?
Bunlar aşağı yukarı öyle oluyor.
Hayır varmış burada yani, aramamıza gerek yok o zaman. Hani aradık ya birkaç kere.
Hı hı.
Ya da şehriye.
Makarna alacağız evet.
Şehriye ya da makarna. En çok şundan yapıyorum herhalde değil mi?
Şehriyemiz var da. Evet şey alalım.
Çubuk alıyor musun?
Çubuk alacağım, ben çok seviyorum. Arya da seviyor.
Şehriye alacağız.
Hmm. Şehriye var.
Var. Tamam.
Arpa şehriye de var diye hatırladım. O yoksa onu artık ayrıca. Bunlar ne? Bunlar da değişik.
Onlar da pahalı var.
Bu dört doksan, bu üç kırk.
Bu ithal, bu yerli galiba.
Evet, şu an uyduruyoruz ama ithal mi yerli mi bilmiyoruz değil mi? Sallıyoruz şu an. Ne yazıyor?
Bu yerli buğdaydan oldu.
He, o zaman bizim aldığımız fake.
Bilmiyorum. Ben beğendim onu. Bunu bilmiyorum.
Ha, elleme, elleme. <laughs>
O taraf tarafına çok yer her tarafı ya onu.
Ne yapayım anne, boş ver. Şimdi biz marketten geldik. Aldıklarımı hemen şöyle hızlıca göstereceğim. Atlas'la Arya çok <laughs> sabırsız kuduruyorlar buraya ellemek için. Dur. Arya.
Al bunu da aslında eline alacak mı abla sen de?
Dur. Bunu ilk defa deneyeceğiz. İri parçalı sütlü kurabiye çikolatası diyor. Bunu aldık bakalım denemek için.
Şimdi ben söylesem anneme.
Tamam söyle.
Ve sonra kofet aldı bize anne. Anne öyle.
Evet. Anne onu kendine aldı aslında. Torkunun no birlerinden beş tane almışım.
Ve sonra ve anne bana bu kofet dayandı.
Böyle göstermelisin anneciğim. Böyle. Bir tane Torku'nun, bir de Eti Hoşbeş'in. Aralarında sanırım bir lira fark vardı.
Ve sonra yuvarlak bir çikolatalı top.
Yuvar. Bunun adı Provis Arya Miray. Evet, bu Provis.
Bu poviş aldı anne bana.
Evet, bunu Arya istediği için aldık.
Öyle.
Bunu ben istedim. Bir tane hanım eller fındıklı bisküvi.
Ve burada krema.
Evet, bu krem şanti Arya'nın doğum günü pastası için aldık.
Evet.
Evet, hamur kabartma tozum bitiyordu, bir tane ondan.
Tabii. Evet.
Sonra şöyle değişik bir şey bulduk. Bunu e, ma- şeyde, markette de göstermiştim. E, Ankara Üniversitesi'nce geliştirilmiş Zinde markası herhalde. Keçi boynuzlu fındık kreması.
Ve sonra burada burada çorba yaptık işi.
Ama benim lafım bitmedi. Benim lafım bitmedi.
Bu ne?
Benim lafım bitmedi ki, ben bunu daha anlatıyorum. Bekler misin sıranı? Evet, sırayla. Bırakma elinden, onu sen anlatırsın. Tamam mı? Bekle sıranı. Bunun içerisinde keçi boynuzu varmış.
Evet.
E, fındık kreması. Diyor ki şey, ee, ne, nerede yazıyor? Yani gluten, palm ve aroma içermez.
Evet.
Al.
yüzde on beş fındık diyor. Şeker olarak da içerisinde pancar şekeri var. yüzde on keçi boynuzu unuymuş. Çocuklara bir artı artık yavaş yavaş şeker yedirmeye başladım ben. O yüzden sabah Arya da zaten yer. Değil mi anneciğim? Bak bunu Arya ile Atlas'a aldım. Sabahlar ekmeğini sürecekler. Evet.
Ve sonra bu çorba yaptık şimdi.
Bunu...
Ya bu domates işi çorba yaptık şimdi.
Evet.
Bu domates.
Bu domates salçası. Yine Tarım Kredi'nin. Sonra şöyle bu markayı ben bilmiyorum. Tarım Kredi'ni falan da sanmıyorum. Neyse artık. Aldık böyle Sopo diye. Ee, acı şili sos. Aslında ben tatlı şili alacaktım. Taner de alıyorken acı alıyorum dedi. Acı sos evdeki de bitiyordu. Bir tane bundan.
Ve sonra tetansan bu bebeklerle ablalarla.
Evet. Bebek ve ablası için. Atlas ve Arya için değil mi?
Evet.
Bunu ilk defa kullanacağız. Evde hiç kalmamıştı. Mecburen aldım. Biraz pahalı bence. Madem oraya geçtik, bir tane çocuklara, bir tane bize kulak çöpü.
Sonra şunu deneyeceğiz. Annem bize diye aldım. İçeriz diye. Annem de sever. Ben de severim salepi. Taner pek sevmiyor. Ee, don, donmuş salep.
Ve sonra buraya aldık.
Tarım Kredi'nin. Bakalım tadına bakacağız.
Bu neydi anne? Kek yaptık şimdi bu.
Onun içinde çikolata var anneciğim. Sonra bizim o...
Ve sonra çikolata yaptık şimdi.
Onu ben söylemiştim.
Hı?
Onu ben söylemiştim.
Ne?
Onu ben anlatmıştım.
Ama ne yaptık sen?
Öyle mi? Tamam, bunu söyleyeyim sonra sen anlat.
Ay şimdi var ya.
<laughs> Hadi anlat.
Ve buradaki çikolata.
Biraz geri gel. Araya görüyor musun kamera? Aa, anneciğim kamera seni görmüyormuş. Gel. Anlat bakalım.
Ve sonra buradaki çikolata ve kek yaptık şey. Ama kek istemişti bugün. Şöyle kek yapacak.
Evet.
Tatil bitiş.
Kek yapacağız. Tatil bitince öğretmen istemiş.
Hı hı.
Evet. Şimdi bir de e, bizim hocalarımız Mayıs çayı diye bir şey demişler. Tarım Kredi de var. Çok güzel dediler ama onu bulamadım. Yani varsa hangisi bilmiyorum. Şöyle ilk hasat diye bir çay aldım. Bir kiloluk çay olmuş kırk beş lira. Anne bu yiyor gofreti.
Ana peki yer miyden kapı şey?
Paketli yiyor ama paketini del, deler o. Bir de vermiyor, tadını alır ha.
Gör.
Vallahi bir tane gofreti Atlas'ın elinde vermiyor. Dıştan paketi kemiriyor şu an. E, pis anneciğim ya. Ona kimler dokundu ya? Yeme. Şurada buğda şey e, Tarım Kredi'nin buğday unu var. kırk beş liraya aldık beş kilosunu.
Ve sonra çöp kutusu var.
Sonra şurada patates var. Biraz patatesin kilosu dört, dört buçuk muydu neydi, pahalı geldi bence patates biraz pahalı.
Öyle. Anne yuvarla.
Evde hiç patates yok diye aldım.
Baş pahalı mı olur?
Anne yuvarla.
Beş, her yerde beş lira patates tabii ki yani.
Öyle mi?
Anne yuvarla.
Sanki daha mı uygun? Evet, o bir yuvarlak anneciğim. Ama başka meyve sebze almadık. Hiçbir şey güzel değildi orada. Bir de şöyle bir e, bulaşık altlığı aldım. Ben aslında bunların daha kalınlarından almak istiyordum.
Ve ben söyleyebilirim.
Ikea'nın falan.
Ve bu pes aldık öyle.
Ama şimdi internetten onu daha söyleyene kadar bir tane bundan aldım. Şöyle bulaşık falan koyuyoruz ya, ya da bu tarafa fark etmez. İyi olur diye düşündüm.
Ah.
Evet, aldıklarımız bu kadardı.
Anne.
Hepsi şurada kaç parça ürün var Allah aşkına? dört yüz otuz yedi lira tuttu.
Yollar yaşıyor, hoş geldin.
Evet, bütün hepsi de ama şey pahalı olanlar işte un pahalı kırk beş lira.
Ama
Bu elli beş lira. Ee, bu yirmi üç lira. Çay kırk beş lira. İşte zaten bunlar, bu ikisi doksan, yüz elli. Ha bir de yağ var sahi. Yağ nerede? O yağ da kapının dışında kalmış. Bir de yağ vardı.
Dur balım alayım.
Anne o büyük ve ağır. Dur.
Ay bağlayayım, ben çok
Hadi al bakalım, götür içeri. Bir de evet söylemeyi unutmuşum. Bir de yağ aldık. Yağ da e, yüz sekiz lira. yüz dokuz liraydı beş litre yağ. Yine fena değil şu an piyasaya göre herhalde. yüz beş lira iyi. Yani anne ya işin açıkçası dört yüz otuz liranın zaten yüz lirası bu.
yüz sekiz lira.
yüz on lirası. Bu ikisi de zaten yüz elli lira yapıyor. Yani bu, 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 bu iki yüz elli lira yaptı bile.
Geri kalanları ama gene de para çok tabii ki yani. Çok pahalı her şey.
Anne bu söylememişsin.
Neyse. Neyi söylemedik?
Bunu.
Söyledim ben, anlattım.
Sana bu söylemedik. Beni görüyordu şimdi kamera.
Görüyor seni şu an kamera. <laughs> Atlas'ı da görüyor. Muh muh. Evet. Atlas. Onlar sana göre değil. Onları biz yiyeceğiz.
Evet anne bayağı göre.
Ben birazcık daha arya yiyecek. Birazcık.
Bu.
Evet. Sana göre değil.
Anne bak ben neredeyim?
Bırak onu anneciğim. O sana göre bir şey değil. Çok zararlı. İyi. Aferin benim oğlum.
Atlas şurada.
Biraz toparladık. Alışverişimiz böyleydi. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet.
Gelin.
Gerçekten.